Для тебя кайф — это адреналин. Детка, забудь меня только по-братски. Помни, любовь тебе копия пиратской.
Ya, sabah olmuş ya. Ya of, sandalyeyi niye buraya çektin? Neden çekiyorsun <laughs> sen bu sandalyeyi buraya? <clears throat> Alex, Alex. Efendim. Hadi kalk, şu sandalyeyi yerine çek ya. Niye her zaman böyle yapıyorsun? Ay tamam, dur çekeyim bari. Oh, çektim. Oldu mu? Oldu, teşekkür ederim. Ben makyaj yapacağım. Sonra da yemek yemeye gideriz. Tamam, o zaman ben de üstümü giyeyim şuradan. Giyin. Şöyle. Sonra şöyle. Evet, sıktık. Sonra da yüzümüze fondötenimi de sıkayım. Heh, sıktım. Şimdi saç spreyimi sıkayım. Saçımı düzleştireyim şöyle. Ama ben aynanın karşısında yapmam lazım. <laughs> Aynanın karşısında yapamıyorum. Sonra şöyle kurutayım. Şöyle. Ay ben de oturayım bari. Alex'i bekleyeyim. Şöyle kitabımı da alayım elime. Oha, aşırı iyi lan. Evet, biz de gidiyoruz şimdi. Ben geldim. Hoş geldin. Hoş buldum. Hadi gidelim. Tamam dur ben <clears throat> Cüzdanımı alayım. Poşet falan da alayım, gidelim. Aa dur. <laughs> En önemlisi kamera. Evet arkadaşlar, şimdi cüzdanımı da alayım şöyle. Bence cüzdanımı poşetin içine koyayım. Tamam. Evet, artık gidebiliriz. Aa, şapkamı unuttum. Tamam. <laughs> Evin anahtarını al, evin anahtarını. Dur poşete koyayım. Tamam. Hadi gel. Allah. Kamera düşüyordu. Hadi gel gidelim. Tamam. Ay burası, burada mı yiyeceğiz?
Evet, evet. Nerede yememizi bekliyordun?
Ha, ne bileyim, değişik bir yerde yerdik. Ama burası çok pis.
Evet birazcık öyle ama buranın kafesi çok güzel ha.
He vallahi mı?
Vallahi.
<clears throat>
Dışarı mı oturalım, içeride mi duralım?
Bence dışarıya oturalım ya. Temiz hava. Tamam.
Ben buraya, sen de oraya otur.
Ay bu köpüş ne kadar tatlıymış böyle.
Evet gerçekten çok tatlıymış.
Ay ben seni yerim. Bir şey diyeceğim. Bu köpeği evimize alalım mı?
Olur alalım. Zaten çok tatlı. Bunun ismini ne koyalım? Bunun ismini ne koyalım peki?
Bence vanilya olsun.
Tamam o zaman vanilya koyalım. <laughs> Ay ben seni yerim. Sen şuradaki bankta otur. Heh. Pardon, bakar mısınız? Buyurun efendim. Ne istemiştiniz acaba? Ben ton balıklı sandviç istiyorum. Bir de yanında da kahve olursa iyi olur.
Ben de normal tavuk etli sandviç istiyorum lütfen. Bir de yanında da milkshake olursa sevinirim.
Tamam, hemen getiriyorum.
Aa bak. Aa bak aşkım burada şey varmış, al iç.
Ay ellerim dolu, nasıl içebilirim?
Ay dur ben tutayım. Sen şu poşeti bir bırak hele.
Ay dur ay konuşamadım. Bırakayım şöyle. Ay kafamda ne işi var bunun?
<clears throat> Bekleyelim o zaman. Al sen şunu iç.
Yok ya, ben gelince içeceğim.
Ne oldu?
Yere çöp atmışlar.
Ya bırak onu.
Aa, bu ne?
Bilmiyorum, boş ver, çöpe at.
Tamam. Attım.
<clears throat> Buyurun efendim, hemencik de götürdüm. Tavuklu kimindi?
Benim beyefendi. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Ton balıklı sizin dedim mi beyefendi?
Evet benim.
Evet benim. Sen de şunu al. He, bir de yanına tatlı bir şeyler getirebilir misiniz? Hemen getiriyorum beyefendi. Hemen şöyle koş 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 koş. Lan ver onu. O başka birinin. Lan! Tamam gidebiliriz. Beyefendi bir şey. De. Afiyet olsun size. Hadi ben kaçar. Vıy. Uf vallahi karnım çok acıkmış. Oha Alex. Çüş. Sana çüş aslında o nasıl yemek? Tıkınma.
Tıkınırım lan, sana mı soracağım? Evet. Aa, yanlışlıkla çöpe gittim. Gel biz şunları şurada bırakalım. Gidelim hadi. Ya gel, bir şeyler daha açık içeride. Vanilyayı orada unuttuk. Tamam. Dur. Vanilya hoş gel. Kamera da orada kaldı.
Tamam. Kamerayı alayım şöyle. Şuraya koyayım da. Dur lan. Lan oğlum durun 2 dakika. Lan çekil şuradan. Ha, şurada kalsın, bizi çeksin. Ha, evet arkadaşlar. Şimdi nom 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 nom. Başka ne istesek? Tatlı isteyelim. Turta. Turta olur olur, evet, turta isteyelim.
Pardon, bakar mısınız?
Geliyorum.
Buyurun efendim, ne istemiştiniz? Biz turtalar almak istiyoruz. Verir misiniz? Tabii ki, hemen. Şurada.
Şöyle turta alayım. Şöyle. Allah, yanlışlıkla kendim yedim. Aman bana. Şöyle. Heh.
Buyurun efendim. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben yiyemedim. Teşekkürler. Biraz daha getirir misiniz? Başka turtamız kalmadı. Başka bir tatlı getirsem olur mu? Kruvasan falan filan, cart curt. Zor. Olur, tamam. Hayda Tuna'ya geldim, sana sevdaya gel. Buyurun.
O elinizdeki tatlı ne acaba beyefendi?
Bu elimdeki tatlı zeytin tatlısı.
Bu. Evet. Artık şunları yiyelim, eve gidelim. Tamam mı? Tamam, hadi gidelim. Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yanımda bana eşlik eden kardeşim Alex var. Yani kuzenim Alex. Merhaba arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Ve son olarak yanımda da
Kuzenim Berk vardı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Yani Dilara'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma
abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.